Ben her platformda söylüyorum. Aydın'ın doğusu bizim sorumluluk sahamız olan 7 ilçe maalesef bölgesel olarak bizler sahipsiz. Biz böyle dediğimizde yanlış mecralarda yanlış algılar oluyor. Biz bunu birçok anlamda örnekliyoruz. Biz malumunuz 5174 sayılı kanun çerçevesinde kurulmuş bir meslek örgütüyüz. Bizim yapacağımız işler niteliği ve özelliği kanun ve yönetmeliklerle bellidir. Üyemizin vizyonunu, bakış açısını, ticaretin önündeki engelleri kaldırma noktasında lobi faaliyeti sağlamak. Bunu da sayın belediye başkanlarımızla her gittiğimizde kendilerine arz ediyoruz. Üyelerimizin kendi bölgelerindeki sorunlarını, sıkıntılarını, beklentilerini yerelde belediye başkanlarımıza, merkezi hükümetimize, bakanlıklarımıza sorunları çözüm öneriyle beraber kendilerine arz ediyoruz. Bu bizim meslek örgütlerinin ana görevlerinden bir tanesi. Bir diğeri de demin bahsettiğim gibi elimizden geldiğince gücümüz nispetinde biz ürünlerimizi yurt dışında veya yurt içinde de farklı anlamda tanıtmak. Bunu niçin yapıyoruz? Yani belki Türkiye ölçeğinde bizim yerel ürünlerimizin, bir incirin çok bir yeri olmayabilir. Ama malumunuz bizim sorumluluk sahamızdaki bölgemizde neredeyse 30 bin ailenin bundan faydalandığı direkt ve dolaylı olarak, yani bu ürünün gelecekte oluşabilecek sıkıntıları, malumunuz bugünlerde bazı sıkıntıları var. Bundan kaynaklı hem üretici hem ihracatçı olmak, bütün zincirin paydaşları maalesef etkileniyor. Bununla alakalı sorunlar da inşallah en kısa sürede çözülür de bizim en direkt olmasa da dolaylı yönden burada bulunan Hazirun'un hepsini ilgilendiren bir konu ekonomik anlamda çözüm olursa bizim bu işten ekmek yiyen üyelerimiz ve üreticilerimiz en kısa sürede sağlıklı bir ticaret hacmine ulaşır diye düşünüyorum. Bizim namı değer Toygar bölgesinde o tarafta OSB alanı diye işte 2 sene önce gündeme gelen fakat bugün farklı sebeplerden dolayı maalesef yürüyüşünün çok ağırladığı ki bizim ekonomik anlamda demin bahsettiğim sade yerel ürünler değil sanayi anlamında da ilerleyebilmemiz için bizim yatırımcımızın Düzgün, imarlı tabiri caizse o sanayi ve ticaret alanına ihtiyacımız var. Bizim ilçeleri, 7 tane ilçemiz var. Hemen hemen 7'sinde de aynı sıkıntı var. Buranın şöyle bir özelliği var. Bizim Nazilli'ye 12 kilometre, Bozdoğan'a 16 kilometre, Yenipazar'a 15, işte Kuyucak'a 14, tam merkezde bir yer. Hepinizin de bildiği üzere orada mevcut otobanda lojistik anlamında en az 2-3 kilometre bir mesafede. Yani ideal bir nokta, marjinal bir arazi, zeytinlik değil, tarım arazisi değil. Çünkü tarım arazisinde bir şey yapacağımızda doğal olarak Büyükova kapsamında olduğundan dolayı hiçbir şey yapamıyoruz. Buranın el birliğiyle bir an evvel bölgemizi kalkındırmak için yapılması gerekiyor. Sahipsizliğimizi şöyle arz edeyim. Mevcut görüntüde görüyorsunuz. Bu yeşil olan yerler nedir diye sormak istemiyorum. Buralar pamuk tarlası ve şu anda Aydın Astim'de 1 milyon metrekare arazi olduğu yönünde beyanatı var oradaki oda başkanımızın. Özellikle ama bizim bu bölgeyle alakalı bir tasarrufa geldiği zaman kendileri buranın mevcut yapısından dolayı işte efendim çok kayalıkmış, çok yamaçmış, bundan dolayı burada sanayi alanı olamaz diye beyanları var. Kendileri de konuştum aynı konu. Niçin böyle beyanda bulunduklarını? İşte efendim çok şey mi? Ya teknik bir eleman mısın dedim, hayır. Konuya bir hakimiyetiniz var mı? Hayır. Benim işim dedim ya. Siz Aydın'dan geliyorsunuz il müdürleriyle Nazilli Ticaret Odası'nı yok sayıyorsunuz. Kurumların hepsini yok sayıyorsunuz. Beraber gidip keşifte bulunup dönüp gerekli amirlere burada böyle bir şeyin yapılamayacağı konusunda beyanda bulunuyorsunuz diye arz ettim. Bu da o beyanı veren değerli oda başkanımızın işte 1 milyon metrekare Efeler'de olsun. Yani bizde böyle bir sıkıntı var. Her şey Efeler'de olsun. Efelerin haricinde hiçbir şey olmasın. Bu da canlı örneği yani. Bu benim söylediğim konu. Arkadaşımızın 8 ay, bir sene önce orada verdiği beyanat, burada da kendisinin böyle bir yatırım fırsatı olduğunu kendilerinin beyanı. Oradan da biz aldık, böyle anlatıyorum yani. Neden sahipsiz deyince ben arz ediyorum görselle. Pamuk tarlaları orada olabiliyor. Biz pamuk tarlasından da geçtik. Ama en azından marjinal arazide bunun yapılması lazım. Bizim büyümemiz için, gelecekte çocuklarımızın ve bütün bu bölgede yaşayan insanların geleceği için bizim sanayi alanını acilen OSB bölgesinin yapılması lazım. Onun için bu konuyu arz etmek istedim. Ben artık son bu olaylardan sonra her platformda bunu arz ediyorum. Biz sahipsiziz. Sahipli olduğumuz yönünde varsa bir beyan olan yetkililer gelsin bize onu göstersinler. Yani bizim OSB alanı niçin ısrarla Belirlenip de önü açılmadığı konusunda bunu da açıklayabilirler. Biz her platformda kendilerine arz ediyoruz. Bizim kurtuluşumuz sanayi ve ticaret alanı. Onun için çok da konuyu hassaslaştırmak istemiyorum. Ama biz burada bulunan Haziran'dan başka birbirimize destek olacak çok fazla kimseyi göremiyorum. Bizler birbirimize sahip çıkmalıyız. Biz Nazilli Ticaret olarak değerli belediye başkanlarımıza, burada bulunan veya bulunmayan hepsine elimizden geldiğince imkanlar dahilinde yapabileceğimiz ne varsa üyelerimizin menfaati doğrultusunda biz yönetim ve meclisimiz adına, burada çalışan personel arkadaşlar adına bunu size samimi olarak söz veriyorum. Yani yeter ki elimizde olsun, maddi manevi nasıl imkan varsa biz sizlerin destekçisiyiz. Sizlerin de bizlere bu konularda lobi faaliyetlerinde destek olmanızı bekliyoruz. İnşallah bir dahaki toplantılarımızda bizim OSB ve sanayi ticaret alanı gerçekleşmiş olur. Daha farklı şeyler konuşuruz.